Besmele ile başladı büyük cihada Türk Sultanı Alparslan. Beraberinde bir ordu ki manevi dersini almış Buhara'dan, Semerkant'tan, Evliya'dan. Yağıyor rahmet ve nusret sağanak sağanak semadan. Korku saldı Bizans ordusunun zerrelerine her şeye kadir olan. Önlerini aydınlatan Allah'ın nuru ile ezip geçti Bizans'ı, İslam'ın ordusu. Yüreklerinde Allah ve Resulü'nün sevgisinin coşkusu. Alperenlere hayran semada melekler. Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek hepsi secdeye koyuldu. Bu Bedir, Uhud, Hayber'deki kahramanlık destanının devamıydı. Şehadete koşan Mehmetçik, Rabbimin İslam'a ashabtan sonraki en büyük yardımıydı. Malazgirt zaferi, Kızıl Elma sevdasının ilk adımıydı. Melikşah, Kılıç Arslan, Haçlı ordusunu durduran Türk'ün eşsiz evladıydı. Şeyh Edebalı, Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, milletimin baş tacı oldu. Daima sultanlarımız yanına bir Hacı Bayram-ı Veli'yi manevi danışman koydu. Hızır'dan aldı Akşemseddin, fethin müjdesini duyurdu. Fatih'in İstanbul'u fethiyle peygamber müjdesi sahibini buldu. Şehadetimiz rızayı ilahi kazanmaktır. Bir kuru sevda değil davamız. İlahi kelimetullahı cihana hakim kılmaktır duamız. Ceddim Oğuz Kağan'dan bize gelen en güzel mirasımız. Zalime kılıç gibi, mazluma ümit gibi olmak en büyük sevdamız.